Hukukuna ilişkin menfi tespit, itirazın iptali ve istirdat davalarında dava açmadan önce arabulucuya başvurmanın dava şartı kapsamında olduğu değerlendirilmektedir. Bilgi edinilmesi ve keyfiyetin sulh hukuk mahkemelerine duyurulmasını rica ederim diyor. Kime rica ediyor? Cumhuriyet Başsavcılıklarına bu konuda bilgi ver diyor. Bu konuda hakimleri, savcıları bilgilendir, ona göre karar versinler diyor. Biz anayasanın yüz otuz sekizinci maddesini boşuna yazmışız. Boşuna koymuşuz. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi diyor ki, aynen okuyalım. Hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz diyor. Yani bir hukuki konuyla ilgili nasıl davranılması gerektiğine ilişkin genelge yollayamaz, emir talimat veremez, telkinde dahi bulunamaz diyor. Bunu kime söylüyor? Herkese söylüyor. Tabii ki idareye de söylüyor. Ve tabii ki Adalet Bakanlığı Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne de söylüyor. Ama